Evet, ben gönüllüyüm.
Evet, ben de gönüllüyüm. Çünkü çoğumuz bunu yapıyoruz.
Ben de gönüllüyüm.
Temizle hocam, temizle hocam.
O zaman bir temizleme cümlesini burada söyleyebiliyorsak Right and Wrong, Good and Bad, POC and POD, All 100 Shorts, Boys, Power, Spaces, Creations and Beyonds hepimiz için.
Söyle, söyle, söyleyebiliriz. Bundan daha iyi nasıl olur? Nasıl bu kadar şanslı olduk bakayım?
Değil mi?
Şu anda giren hep kayıtlar enerji alanından arkadaşlar. Yeniler de enerji alanından. <laughs> Şu an enerjinin dışına henüz çıkmadık. Hepsine gönüllüyüz ama.
Çekiyoruz.
Her türlü gönüllüyüz. Gerçi sizin iş ortaklarınız, işe dahil ettiklerinizi bilmiyorum. Onları siz bilirsiniz de. Ama bu alandan gidiyoruz bakalım. Bunun hediyeleri nelerdir? Peki sizin için bu işte mümkün olmayan nedir?
Pandemi döneminin en büyük hediyelerinden biri bize.
Ne dedin Nazan?
Pandemi döneminin en büyük hediyelerinden biri bize enerji alanlarına insanların çekilmesi, o alanları öğrenip o alandan ilerlemeyi seçmeleri bizim için en büyük hediye.
Evet. Nuray hoş geldin. Şimdi arkadaşlar madem böyle bir girizgah yaptık, hadi bakalım bu işte sizin için mümkün olmayan nedir? Kafanızda ya şöyle dediğiniz ne var?
Dün akşam <laughs> Dün akşam eşimle şey konuştuk. Ya dedim benim dedim çevremde dedim hiç dedim hadi evet ben seninle bu işe varım diyecek iki kişi yokmuş dedim. Yani gerçekten ben çok da bu konularda şeyimdir. Ha, bir sürü şeyde firmada kaydım vardır emin olun. Sırf da arkadaş hatırına girmişimdir. Hani hiç böyle çalışmayacağımı bildiğim halde yani sırf ona hayır dememek için ya da işte ne bileyim bir tane ürününü alayım en azından deneyim diye girdiğim bir sürü arkadaşım vardır. Hiçbirisi de bana şu ana kadar evet demedi.
Tamam.
Akşam çok üzüldüm buna gerçekten.
Okey. Bunu nerede yaratıyorsun? Bu senin yaratımın. Bunu yarattığın her yeri, başlangıç noktasında itibaren iptal eder misin tüm zaman, mekan ve boyutlarda? Ve öncelikle sor.
Hallediyorum.
Bu bakış açısı kime ait? Bu gerçek sana mı ait, başkasına mı ait?
Tamam.
Buraları poken potluyoruz. Peki ne olmasını seçerdin? Şimdi yeni bir seçim yapabilirsin. Yani en büyük handikapımız şu oluyor. Benim şöyle bir problemim var dedik. Orada durduğumuz sürece o problemi büyütmüş oluyoruz. Şimdi onu iptal ettik, değil mi? Nazan oradan bıdır bıdır iptal yapıyor diye ben seslenmiyorum demiyorum. <laughs> Nasıl bu kadar şanslı olduk? Ortak ekip çalışması.
Peki.
<laughs> Şimdi yeni bir seçim yapabilirsin. Ne olmasını seçiyorsun?
Bana bu alanda katkı olacak, benim katkı olabileceğim insanları hayatıma çekmeyi seçiyorum.
Sor bakalım. Kimler bana para kazandırır?
Kimler bana para kazandırır?
Hı hı. LiveGood işimde işime katılıp kolaylıkla gönüllü olup benim yanımda yer almak isteyecek kaç kişi var ve bana ne kadar para kazandırırlar?
Ve işime kolay gönüllü olup benim yanımda yer almak isteyecek.
Enerjiye bak.
Ve bana
Enerjiye bakacaksın. Sen o enerjisi olacaksın. Sen nerede bu işten, bu işlerden, network marketingten ya da farklı alanlarda para yaratamayacağına karar verdin. Ve insanların seni takip etmeyeceğini, insanların seninle olmayacağını, insanların seni görmeyeceğini, sana evet demeyeceklerini, senden sınıf almayacaklarını, seninle iş ortağı olmayacaklarını nerede karar verdin? Tüm zaman mekan boyutlarda bütün sicil kayıtlarıyla beraber bu kararını sonuçlandırmanı yıkıp iptal etmek ister misin?
evet.
Nazan?
All nine shorts, boys, powers, bases, creations and beyonds. All hundred shorts, boys, powers, bases, creations and beyonds.
Her zaman seçimimiz var. 10 saniyelerde bir seçimlerimizi değiştirebiliriz. Şimdiden sonra mesela kimse benimle yokmuş diye üzüldüm yerine herkes benimle iş ortağı olmak ister. Herkes benim işime katılmak ister ve bunun için neler mümkün? Ben merak ediyorum. Kimler gelip benim işime kolaylıkla Şebnem ne yapıyorsan ben de yapacağım der. Bu enerjiyi kendini sokabilirsen bu frekansa zaten çekiciliğin başlayacak. Orada çekicilik başlayacak. Kimse gelmez dediğinde kimse gelmeyecek zaten. Sen kendini yırtsan ne yaparsa yapsan kimse olmayacak. Sonuçlandırma yerine sadece merak enerjisinde ol. Kimler benimle bu işi yapar? Kimler bu işte bana para kazandırır?
Okey.
Tamam. Teşekkür ederim.
Kazandırması için zaten senin de ona kazanmayı öğretmen gerekiyor. Yani böyle bir işin içindeyiz. Güzelliği bu. Eğer çocuğu doğurup atarsak bir şey yok. Çok çok işe dahil ettin diye bir 25 dolar alırsın %50'sini. Bundan çok değerli bir iş bu yani 25 dolarlardan. Burada işi ne kadar iyi öğretirsen o kadar çok para kazanacaksın. Sor, kimlere bu işi en iyi şekilde öğretebilirim? Kimler bu işi benden öğrenmeyi seçer? Kimler bana en çok para kazandırır? Ben kimlere çok para kazandırırım? Hep soruya geç, sonuçlandırmaya gitme.
Tamam.
Şimdi bu sorudan sonra o ilk gelecek olan iki kişi kim merak ediyorum. Şudur budur demeden sadece merakla sorular kullanın arkadaşlar. Mümkün o değil dediğiniz şeylerin sizin için mümkün olacağını göreceksiniz. Bir günde mümkün çalışması yapalım. Katılmak isteyenlerle bu işimizle alakalı. Bakalım neler mümkün. Peki başka mümkün değil diyen kim var? Bu işte ben şunu yapmam mümkün değil ya da bu işte şu girdim ama ya mümkün değil, o kadar para olur mu gibi, yani ne bileyim. Sizin için ne mümkün değil? Evet, ne güzel.
İlknur, hatırlıyor musun? Biz seninle ilk tanıştığımızda bir Face'inde yaklaşık 2018 falandı. O yıllarda Face'inde hep şey paylaşıyordun. Ne kadar parayı alıp kabul edebilirsiniz? Ne kadar paraya sahip olmaya gönüllüsünüz? Burada sahip olmaya gönüllü olduğunuz miktar ne kadar arkadaşlar? Gerçekten o dolarları duyduğunuz zaman sizde hangi miktar daha çok heyecan yaratıyor? Ve o parayı elinizde tuttuğunuzda, o miktarı elinizde tuttuğunuzda enerjisini alıp kabul edebiliyor musunuz? Bir oraya bir bakın bakalım. Belki de siz parayı alıp kabul edemediğiniz için söylediğiniz kişiler size evet demiyorlar. Dün ben kendimde bunu fark ettim. Bundan daha iyi nasıl olur? Dünden beri burayı temizliyorum.
O zaman iptal et bizde de Nazan, konu buraya geldiyse hepimizin alanında bir şeyler vardır. Ve bunu dinleyecek olanların da aynı şekilde.
Şöyle yapalım o zaman. Ne kadar parayı alıp kabul etmeye gönüllüyüz? Ne kadar paranın bize gelmesini hak ettiğimize inanmıyoruz?
Hı hı.
Ne kadar paranın çevremizden bize katkı olarak sağlanacağını alıp kabul etmiyoruz? Burada açığa çıkan her ne varsa hepsini tüm zaman, mekan ve boyutlarda ve gelecekte Sıfır noktasından itibaren yıkıp yaratımını iptal edelim mi?
Evet. Evet.
Right and wrong, good and bad, POC and POD, all hundred shorts, bases, creations and beyonds.
Nasıl bu kadar şanslı oldum. Evet, 6 günlük para çekişlerinde dolarları yaktıracağım arkadaşlar.
Evet.
Bakayım kimler ne kadarını yakabilecekler. Katılın ona muhakkak.
<laughs>
Universal alanda şakır şakır paraları.
İlk yaptığımda o çalışmayı ilk yaptığımda çok rahat yakmıştım. Sonrasında yakamadım biliyor musun? Birkaç kez denedim, tekrar yakamadım. Ne oluyoruz ya dedim. Başkalarının kıtlık bilincini algılamaya başladığımı fark ettim. O zaman da algılarımla çalışmak çok iyi gelmişti.
Ben Mersin'e ilk taşındığımda hemen 3 ay sonra ev değiştirdim. 3 ay sonra tekrar taşındım. Bu aslında para kaybı gibi görünebilir. Ama olduğum bölgede, olduğum sitede para bilincimin gittikçe geriye hızla gittiğini fark ettiğimde eyvah dedim, ben de böyle parayla ilgili bu düşünceler ne? O siteye ait bakış açıları olduğunu fark ettiğimde hemen hemen hızlıca ev taşıdım. Sırf taşıma sebebim oydu yani. Para bilinci öyle bir şey ki her an alırız yani. Çevremiz de bizi, oturduğumuz semt etkiler, çevremizdeki görüştüğümüz insanların bakış açıları etkiler. O yüzden hep bars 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 deriz yani, çok sık bars almak. Bazen yani çok farkında olmamız gerekir bu bakış açılarının. Yani Nazan'ın dediği gibi başkaları alıp kabul edemez, o düşünceleri algılarız, biz de alıp kabul edememeye başlarız. Hani dediği gibi ilkinde yaktım sonra yakamadım diyor. Neden? Çünkü birilerinin bakış açıları geldi, satın aldı, kendinin sandı. Farkında bile olmadan yapıyor çoğu şeyi. Sürekli bilinçli olmamız için neler mümkün diyelim yani farkında olmamız için, bilinçli olmamız için neler mümkün?
Yani.
O da süreklilik olur mu? Ama en azından bizi ileriye taşıyacak bilinçte olmamız için ne gerekir? Bunun için hangi enerji, alan, bilinç, seçim, sihir, mucizeler, olasılıklar olabilir? Mesela Paranın Yalanları Reset grubu biliyorsunuz 200 küsür müyüz orada, 300 mü bilmiyorum, tam hatırlamadım. Ben oradan duyurduğumda gelen sizlerdiniz. Sonra Seda geldi, daha sonra görmüş o. Yani nasıl para alıp kabul edilemiyor görüyorsun.
Değil mi? Bir sürü kişi var o çalışmada. Çalışmayı yapamadı, yaptı, bir şey olamadı, olmadı. Yani birileri de aldı başını gitti. Bu tamamen çalışmayla ilgili mi? Girdiğimiz çalışmalarla ilgili değil. Sadece bizim o çalışmadan ne kadarını alıp kabul edeceğimizle ilgili. Şimdi LiveGood işindeyiz. Burada da aynı şey. Biz LiveGood'da ne kadar parayı alıp kabul edeceğiz? Çünkü sonsuz bir para miktarı var. Çok ciddi paralar var. Biz bu paraları alıp kabul etmemek için mümkün değil bakış açıları yaratabiliriz. Bunun farkında olun. Bu yakaladığınız her şeyi iptal edin. Sonuçlandırmaya gittiğiniz her şeyi iptal edin. İyi kötü hiç fark etmiyor. İşte şu kadar kişi gelir girer, şu kadar kişi gelmez. Hiç fark etmez. Yani 100 kişi benim işime katılır da bir sonuçlandırma. Belki 1000 kişi katılacaktı, 100 kişiyle sınırlandırdın kendini. Anlatabiliyor muyum? Sonuçta olduğunuz her yeri iptal edin ve soruya geçin. Yani bu yaptığımız çalışmalar bizlerin hayatında ve alanında ne kadar insanların hayatına dokunmaya sebep olur. School uygulaması hepimizin hayatına ve gelecek kişilerin, işimize dahil olacak kişilerin finansal realitelerine, psikolojilerine, sağlıklarına ne kadar iyileşmesine sebep olabilir? Bu yaptığımız 15 dakikalık bu Zoom'lar, bu canlı yayınlar bizim hayatımızı, finansal realitemizi değiştirmemize ne kadar vesile olabilir? Merak ediyoruz yani. Ben yaptığım her çalışmada merakla yapıyorum. Yani bu 15 dakika hiç aklımda yoktu. Birden işte Zoom yapmam lazım diyordum. Bak sonuçtan işliyordum. İşte şu eğitimi yapmam lazım, bunu yapmam lazım. Neyse Aydın Bey'den şimdi alayım yetişemiyorum. Şundan alayım yetişemiyorum. Sonra dedim ki bir dakika bir şey yapman gerekmiyor. Hadi 15 dakikalık Zoom'lar yapalım İlknur dedim. O kadar hafif geldi ki. Yani şu 15 dakikada her gün parça parça bir sürü şey konuşacağız. Konuşmaya da başladık. Benim üstümdeki baskıyı aldı mesela. Bence sizin de hoşunuza gitti değil mi bu 15 dakikalar? Keyifli. Evet, başka kimler burada bizlerle olur? Biz bu işte ne kadar birlikte bu alanda finansal realitemizi şaha kaldırıp şahlana şahlana gideriz. Kolaylık, neşe ve ihtişamla olması için neler mümkün? Evet, bugün 15 dakikanın farkında olduğunu sustum arkadaşlar. 15 dakikamız doldu. Eğer söyleyeceğiniz bir şey varsa söyleyebilirsiniz tabii ki. Tek beni konuşturmayın, söz alın. Nazan ne güzel yaptı bugün bak. Alın yani, katkı olabilirsiniz. Bugün sosyal medya konuşacağız dedik ama enerji böyle aktı.
Teşekkürler.
Olsun, bunun hediyesi neler? O zaman yarın görüşmek üzere diyelim. Bay bay.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Milyoner kalın Milyonerler Kulübü'nde.